Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Anderson-Darling testini anlatacağım. Anderson-Darling testi pratikte çok yaygın olarak kullanılan, ayrıca e, uygulaması da çok basit bir yöntem. Evet, sözel kısımları geçiyorum yine. E, Anderson-Darling'in e, şöyle A D diye basit bir formülü var. Aslında basit değil de <laughs> evet, e, bu formül üzerinden işletiliyor tamamen. E, buradan hesap değerini buluyoruz. Tablo değerini de ayrıyeten hesaplayacağız. Testin kritik, yani tablo değeri dediğimizde kritik değer diye geçiyor Anderson-Darling testinde. E, kritik değer bir formülü var. E, şu sayılar sabit. Sadece burada gereken tek parametre n parametresi. Yani e, veri sayımız. Yani hipotezler aynı şekilde kuruluyor. Bir önceki anlattığım gibi H sıfır hipotezi e, Anderson-Darling testine göre e, ölçtüğümüz dağılıma uyar. E, H bir hipotezi ise Anderson-Darling testine göre ölçtüğümüz dağılıma uymaz şeklinde hipotezler. Evet. Örnek üzerinde anlatırsak daha kolay anlaşılır olacağına inanıyorum. Ee, yukarıdaki veri kümesi normal dağılıma uyar mı diye soru, sorumuz bu şekilde. Normal bir tahmin altında F sıfır parametreleri ortalamamız üç yüz on beş nokta sekiz, e, sigmamız da on dört nokta dokuz olarak bulunmuş bu verilerden. Devam ediyorum. Evet. E, for, formül üzerinde bize gerek, gerekli olan bütün parametreleri teker teker burada şu tabloyu oluşturarak hesaplamamız gerekiyor. Biz tabi sorudaki bu verilerden yola çıkarak hesaplıyoruz bu tabloyu. X değerlerimiz, e, verilerimiz, elimizdeki veriler. Z değerleri ise e, verimiz eksi e, ortalamamız bölü sigma şeklinde hesaplanıyor. Bu Z değerlerini, e, bu F Z değerini ve ayrı, ayrıca e, ln F Z değerlerini bulmak için e, kullanıyoruz. Bu Z değerlerini bulmadan bu F Z'lere, L N Z'lere, F Z'lere ulaşamıyoruz. Bu Z değerlerini nasıl kullanıyoruz şimdi? Onu anlatacağım. E, F Z'yi yani nasıl buluyoruz? İşte burada kritik nokta bu. Evet, bu Z değerini şimdi tabloda bulalım. Eksi bir nokta kırk beş.
Kanka. Volkan, anlıyorsun değil mi şu an?
Gayet iyi Batu. Bir sıkıntı yok.
Eksi bir nokta kırk beş. Ben az önce yanlış yanlış baktığım için. Eksi bir nokta kırk beş şuna tekamül ediyor. sıfır nokta sıfır yedi yüz otuz beşe tekamül ediyor. Görebildin mi?
Gördüm.
Tamam. Ne dedik? sıfır nokta sıfır yedi yüz otuz beş. Tabii tablo daha net olsa daha anlaşılır olacak ama daha hızlı olacak. sıfır nokta sıfır yedi yüz otuz beş demiştik. Burada yedi yüz yirmi yedi demiş. Yani arasında çok büyük uçurum yok. Ee, yani bu şekilde bulduğumuzu F Z değerlerini anlayabiliyoruz. Ln değerini de zaten hesap makinesinde ln olarak e, aldığın zaman bu sonuçlara ulaşabiliyorsun. Sonra n artı bir eksi i demiş. N'imiz kaç bizim? altı. altı artı bir yedi yapar. Şurada i'miz mesela birinci için bir eksi bir olacak. E, altı yapar. beş, dört, üç, iki, bir diye gidiyor. E, bunda, buralarda sıkıntı yok. Burada da aynı mantık işleyecek. bir eksi f, bu sefer F Z n artı bir eksi i. Yani şu, şunları işleteceğiz. Yani bu n artı bir eksi i'yi biz e, şunu işletebilmek için hesapladık. Yani buradan e, biz burada Z i'yi buluyorduk. F Z i'yi buluyorduk. Burada F Z altıyı bulacağız mesela. F Z altı. Evet. E, buradan itibaren bu F Z altı dediğimiz ifade e, burada hesapladığımız e, altıncı değerin F Z değerine tekamül ediyor. Yani bir eksi F Z'den de e, bir eksi sıfır nokta doksan üç seksen üç değerini e, işleme tuttuğumuzda bu değere ulaşıyoruz. Buradaki mantık bu. Bundan sonra bu ifadenin ln'ini alıyoruz. E, bu ifadeyi buluyoruz. Her biri için ayrı ayrı tabii aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında e, ln'li ifadeleri, yani formülümüzde bulunan ln'li ifadeleri e, topla, toplamını bulmuşuz burada.
Daha sonra da ana formülümüzü işletiyoruz. E, bulduğumuz değerleri topladığımız zaman en sonda e, hesap değerinden n değerini, yani bizim buradaki n değerimiz altı. altıyı çıkardığımız zaman e, Anderson-Darling e, hesap değerine ulaşmış oluyoruz. Daha sonra kritik değer, yani aslında burada tablo değeri de diyebiliriz. Kritik değeri hesaplıyoruz. Kritik değeri formülümüzdeki n değerlerini yerine yazdığımızda e, kritik değere ulaşıyoruz. Kritik değeri de daha sonrasında bulduğumuz hesap değeriyle karşılaştırıyoruz. Burada e, kritik değerden hesap değeri küçük olduğu için H sıfır kabul edilir. H bir reddedilir. Yani bizim hesap değerimiz sıfıra ne kadar yakınsa ve e, tablo değerinden küçükse e, verilerimiz o kadar normal dağıl, dağıldığını varsayabiliriz. Evet, burada da tabloda görebiliyoruz verilerimizin dağılımını.